Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Asaf. Bugün sizlerle birlikte Game of Thrones'a 560 oyla anketimizde birinci olan Game of Thrones'a başlayacağız. İnşallah iyi bir oyun olur diye düşünüyorum. Oyun daha önce hiç oynamadım. Sonradan dizisi olduğunu fark ettim. Dizisini de hiç izlemedim. Bir arkadaşımın isteği, hatta arkadaşım da Fatih Karaoğlan'a da çok teşekkür ediyorum. Onun isteği üzerine, hatta anketimizde o düzenledi. Onun isteği üzerine oyuna başlayacağım. Bayağıdır oynamak istedim, videosunu çekeyim falan dedim ama şey olmadı, şans olmadı. Nasip bugüneymiş arkadaşlar. Evet, oyun hakkında okudum ama çok kısa bir bölümünü okudum. Oyun hakkında zaten çok uzun bir şey vardı ama hepsini okuyamadım. Oyun zaten diziyle aynı şekilde ilerliyormuş ve spoiler olabilir. Onun için biraz spoiler olabilir. Yani izlemeyenler bu videoyu izlemesinler çünkü spoiler olur. Ondan sonra başka duyuru yapmayacağım. Yani başka bir şey kalmadı. Yani oyun karakterlerine çok bakmadım. Oyun karakterleri çok çok uzundu. Dizideki oyuncular falan girmiş, hepsi girmiş. Özelliklerini falan okuma şansım olmadı. Onun için de öyle yani işte. Dikkatli şekilde dinleyelim de ne olduğunu anlayabilelim bari. Şöyle temizleyelim. Güzel oldu. Güzel oldu. Bu arada arkadaşlar uzun zamandır video gelmiyor. Neden derseniz haber olmayanlar vardır belki. Yeni kanalımız FPG's Life açıldı. Biraz orada videolar başlamak istiyorum. Ve Five Pro Gamer kanalında da video için 1000 abone olmamız lazımdı ama 1000 abone olmadık. Aslında belki bu ay içinde olabiliriz 1000 abone. Çünkü Social Blade istatistiklerine göre 1000 aboneye yakın abonemiz olması lazım. Ama biraz hani bu ay sonunu çok bekleyemem. Sanırım bu ayın 19'u. Yani çok da uzun zaman olmasın dedim. Yani zaten yavaş yavaş da ilerleriz. Yani hiç önemli değil.
Doğru haklısın yatırım. Değil mi? Biraz şu adama başlangıç oldu. Bak lordumuza bak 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 hele. Hele asker adam çok sevimli, askerlerine şaraptan. Lordumuz Lord Forrester. Çok komik. Ne güldüklerini de anlamadım. Bardak. Bardak, bardak, bardak. Kekene Lord. Ne olduğunu hiç bilmiyorum, onlar ne? Dur. Şimdi hangisi, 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 hangisi? Süre bitti. Seçim yapamadan süre bitti. Rodrik. Rodrik okuduğum kadarıyla şu Lord Forrester'ın oğlu herhalde. En azından öyle düşünüyorum. Yani okuduğum kadarıyla da o kadar. Bu adam kim? Gareth'ti bu. Gareth Turtle. Turtle mı? Turtle mı? Ne? Değişik bir ismi var, soyadı. Bu da herhalde Yaver. Lord Forrester'ın yaveri. Şu yanımızdaki zaten Lord Forrester. Başka da bilmiyorum zaten yani başka da. Ha bir de şey var. Lord Ethan var. Yine Lord Forrester'ın oğlu. Öldükten sonra az spoiler <laughs> verdim öldükten sonra. Evet, zaten ölecek yani oyunun başında. Öldükten sonra Lord Ethan geçecek başına. Bayağı spoiler verdim birkaç bölüm sonra. Teşekkür ederim. Thank you. Thank you my lord. My lord diyorlar. My lord. My lord. Değişik. Ama güzel diye. My lord, my lord, my lord diye gezerim.
Yes, my lord. Thank you, my lord. Lanet olsun böyle oyuna. Bu yanlış ESC'ye bastık. Kusura bakmayın, yanlış elim ESC'ye gitti. Sorun değil, tamam. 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 Sen bendesin. Sen bendesin. Tamam. Sen. Şşş. Biraz ağzından kürekle vuracağım. Bu derece sevmem seni. Daha fazla şarap getir. Sirkime ovala botlar tek. Sessiz kalacağım. 3 nokta. Çok dertli bir adam. Başta iyi bir şey söylüyor, sonra bok ediyor yani her şeyi. Sessiz kalacağım. Ben sana cevap vermeyeceğim. Ben bir çenen kapa bence. Tamam. Sen işin var. İşsizler de var. Onlara da düş. Ya şükredin ya şükredin. Oo. Kaleye bak. Kızıl Düğün ne lan? Kızıl Düğün ne? Kızıl Düğün. Tanıdık geldi. Aa, Kızıl Düğün şey. Oo. O Kızıl Düğün'ü biliyorum ben. Abi burası çok şey. Burası bayağı action'lı bir sahne olacak. Bu bölüm bayağı bir action'lı olacak. Bu Kızıl Düğün bayağı böyle savaşlar falan, kılıçlar falan havada uçacak. Herkes böyle kanlar falan, herkes ölecek, geberecek oyunun başında. Bayağı spoiler verdim şu an. Daha başlamadan. Geri dönmemiz lazım. Geleceği görebiliyorum. Geri dönelim lütfen. Haydi koş. Ya başlam testine yürü.
Lord Forrester lanet. Bob sen geber. Sen geber. Bow'unu bırakmayı seçtim. Aman yarabbi. Bow'unu bırakmayı seçmişim ya ben. Gerizekalı bilmiyorum sen gerizekalı ya. Bakın arkadaşlar Kızıl Düğün bu yani. Böyle her yer kan. Roderick! Dikkatini bozmaya geldim. Geber. Ne saçma bir şey. Kalkana. Sorabilir miyiz? Bir basılı tut sonra sürükle. Oo güzel. Beşik. Hazır olun beyler. Allah sizi korusun. Vur vur. Yiyorsa vur. Ah. Ah sıçtınız. Ha. Ha. Oh. Oh. Teker teker gel. Adamsanız teke tek gel. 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 İyice böyle SmackDown'a bağlayayım. Ha bu arada SmackDown demişken arkadaşlar. Bugün çok güzel bir indirimle karşılaştım. Dedim hemen değerlendirmem lazım bunu. Sanırım Q'da o süper. Sanırım SmackDown 16 ile ve NBA 2K16 ikisi toplamda 120 liraya aldım. 120 liraya. İkisi birlikte. Çok güzel bir indirim. Ben de hemen kaçırmayayım dedim. Hemen almam lazım dedim. Onların da ileride videosu gelebilir. Yani hemen bekleyin. Bana bugün var ya, bugün spoiler veriyor. <laughs> Bütün planları ortaya attım. Bu geberdi. Madem bugün spoiler verdim, biraz daha spoiler vereyim. Bir aboneye özel komik montaj yapacağım. İnşallah beğenirsiniz ama 1000 abone olmamız lazım derken atı üzerine adam atı bıraktı resmen. Böyle bir öldürme tekniği yok. Daha yeni başladık. Herkes öldü anasını. Yani kim kaldı? Oha, yay ağzından çıkmış. Yay mı? Vay.
Şu bayağı. Rodrik olmadı. Çok üzümlü bir sahne. Olmadı. Adam geldi atıyor resmen üzerine bıraktı. Al senin olsun dedi. Ya onu geride bırakmadım ya. Öldü sadece. O geride bırakmak değil. Onu geride bırakmış sayılmayız yani. Gel dedim gelmedi. O kendisi kaşındı falan. Silah. Aha. Çok umurumdaydı sanki o Bob'un denilen salak. Oh. Oh, oh, Lord Forrester. Oh. O herkes oo, çok manyak action'lı bir sahne. Şimdi biz gidelim. Ama evet, biraz önce verdiğim spoiler işte eşittir bu. Hayır Lordum, my lord. Walder Frey kaçın dedi, kaçmayın dövüşü. O bayağı adam kan fışkırtıyor yani. Neyse my lord yani yapacak bir şey yok. Büyük kılıcı. Ama benden de büyük yani. My lord ben bunu taşıyamam ama. My lord. Tamam. Atarlanma şimdi tamam gidiyorum. Çok da bırak gideceğim. Bırak. Bırak lanet olası herif. Bırak gidiyorum. Gidiyorum. Eren kalk gidiyoruz işte. Adam gitti sonra elimizden tutuyor. Manyak mıdır nedir? Amcam. Aa Duncan he yemin ederim. Yemin ederim my lord. Onları koyacağım. Ölümeye kadar. Duncan amcamız. Aslında onu da biliyorum. Bir tane daha var. Öyle bir tane daha güzel bir iyi bir adam var. Onu da çok seviyorum ben. Bu adam kılıcı eliyle dodge'ladı resmen. Neyse öldü. Biz de salak gibi burada dikiliyoruz. 15 dakika oldu. Ben burada geçsem mi ki acaba? Ben buraları Tamam, geçtik biz buraları. Buzdan demire. Buzdan demire mi alaka? Iron neresi lan? Iron bir şey de olmaz. Forester toprakları. Ben bu oyunda bir eksiklik buldum arkadaşlar. Bu oyunu biraz ben bu oyunu hani 10 üzerinden kaç veririm derseniz ben bu oyuna biraz böyle Life Strange bir grafikleri var. Var ya. Biraz bir Until Dawn seçenekler var. Tekno Gamer çevirmiş bu arada. Onlara da çok teşekkür ediyoruz. Güzel olmuş. Dediğim gibi biraz Life Strange gibi bir grafiği var. Biraz da nasıl desem Until Dawn'lı bir seçenekler var. Onlara benziyor. Ama şöyle bir eksik de var. İkisi kadar oynanacak bir alan yok. Yani hareket alanı biraz kısıtlı tutulmuş. İnşallah iyi bir tespit yapmışımdır yani. Yani oynayanlar belki bilir. Biraz oynanacak, hareket olacak alan biraz küçültülmüş. Hani bir Until Dawn yerini tutmuyor. Zaten şu ana kadar oynadığım oyunlarda gerçekten hani Until Dawn bir korku oyunu da olsa çok başarılı bir oyun gerçekten. Sony bence o oyunla bayağı bir gider yani. Biraz daha oyunun üzerine peşine daha düşerlerse o oyun bayağı gider. Çünkü gerçekten çok güzel bir oyun. Biraz action'lı, biraz işte maceracı, korku, yani herkes hepsi birbirine karışıyor. Ve ben o oyunları çok sevdiğim bir kelebek etkisi var. Aslında ben biraz hikaye bazlı oyunları çok severdim ama Until Dawn'da beni böyle tutan bir şey var yani. Benim için zaten bir de nasıl desem bir oyun için olmazsa olmaz grafikler vardır ve Until Dawn'da Sony çok iyi başarmış kesinlikle grafikleri. Hani seçenekli oyunlar da güzel oluyor. Yani güzel yani. Kelebek etkisi onu Until Dawn almış, bir yerden bir yere getirmiş ve süper olmuş. Ben tebrik ediyorum Sony'yi bu oyunu çıkarmasından dolayı. Hem oyun oynuyorum hem de oynuyorum. <laughs> Çok güzel bir şey oldu. Babamın yanına gideceğim. Baba seni çok özledim. Biraz bu Game of Thrones biraz hareket alanı yönünden biraz geride kaldı bana ama güzel yapmışlar yani, emeklerini yememek lazım. Güzel. Aslında hikaye güzel. Hikaye güzel olunca tabii ki oyun da mantıken güzel oluyor. Ama ben şu özelliği biraz beğenmedim. Biraz daha grafik üzerine düşülebilecek bir oyun. Neden daha düşülebilir? Çünkü zaten eski çağlarda bir oyun ve hani o eski çağın böyle bir tadını tattırmak lazım gibi geliyor bana. Mesela şu ağaçlar daha fazla detaylı falan olabilirdi.
Siz ne demek istediğimi anlamışsınızdır. Biraz daha iyi grafik olabilirdi arkadaşlar. Ama iyi bir oyun yani. Hani oyun üzerinden kaç veririz derseniz 6.5 veya 7'yi hak eden bir oyun. Başarılı bir oyun diyeyim. Aslında şöyle yapalım yani. Neyse ben onu sonra mı? Şimdi neyse yapayım, bu konuya girmişken seçeneklerini de seçeyim de bu arada. Until Dawn'a 10 üzerinden ben 9 veririm. Çünkü çok hak ederek almış. Bir de Life Strange'i böyle biraz benzer oyundan karşılaştıracağım. Life Strange'e bilmiyorum lan, Life Strange biraz değişik bir oyun. Bu 6.5 almayı hak ediyor. Biraz yine fazla gelir buna. Ama Until Dawn 9 almayı çok çok fazla hak ediyor. Life Strange'de bir 6 puan falan alır. Yani benim gönlüm için bir 6 puan yeterlidir ona. Zaten hani puandan daha düşük oyunlar bana göre olmamalı zaten. Ben öyle kanalda 5 puanın altında düşük bir oyun koymam. Zaten koymam da. Q'ya basalım. Tamam. Şunun saç var ya, kase koyup kesmiş gibi değişik bir saç. Öldürürüm seni lanet olası herif. Seni lanet olası herif. Benim ne alem var lan? Çıkartır masaya vururum bak. Şimdi sen beni öldürsün, ben bıraktığım an. Onun için bırakıyorum. Baltonlardan kimseye güvenmeyeceğiz. Keşke bunu da öldüreydik hani. Çarım falan taksaydık. Atını bıçaklasaydık. My lord. Father. Father. Evet valla ben. Dın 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 dın. Şuraya bir yere, bir dahaki bölümde şuraya bir yere ölü sayacı koyacağım. Bir bölümde kaç kişi ölüyor onu göreceksiniz arkadaşlar. Babamız da öldü. Herkes öldü. Ailede kimse kalmadı. Oyun burada bitiyor. Herkes bölümde böyle böyle herkes ölürse kim kalacak ben çok merak ediyorum.
Çok Iron Right. İlk bölümden 10-15 kişi öldü gitti. Aileden gittiler. Bak. Garen! Garen geldi. Garen. Dur, bizim amcamızın adı neydi? Duncan mıydı? Kimdi? Ben bilmiyorum. Unuttum. Burası da güzelmiş ha. Ben geldim. Oo, orada Lord Forrester var. Kılıcıyla bak ya, şu kılıcı adamdan uzun neredeyse. Bir parça. Lanet olası pislik herifler. Alem kadetler. Kaç dakika oldu? Bunlar konuşabilirsin. Bayağı 20 dakika falan oldu. Ortasını biliyoruz. 8 yaşında arkadaşlar, ona dikkat edin. Yoksa ne yaparım ben yani? Hani aynı seçenekleri seçerim. Yani farklı seçenekler seçme gibi bir merakım yok. Dur. Çok koyuyor adam ya. Nasıl bir iyileştirme yöntemidir arkadaş? Bu çok iğrenç bir görüntü. Hanemiz asla düşmeyecek. Güvenin bana. Çünkü ben varım sizde, lanet olası herifler. Lord Ethan ne yani? <laughs> Lord Ethan oğlum. 8 yaşında adam. Adam bile değil. Ne yapacaksınız? Wey. İyice delirdim ya. Sıkıldım.
Vallahi hiçbir şey yoktu. Trollük çoktan düşmüştü. Hiç kimse bir şey yapamıyordu. Ve neyse arkadaşlar, bu videonun burada sonuna gelelim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.